iki Kasım bin dokuz yüz kırk bir'de İstanbul Aksaray'da doğdu. Annesi Nadide Akpınar ev hanımıydı. Babası Mustafa Akpınar kimya evinde şefti, boyu bir yetmiş yedi idi. Pertevniyal Lisesi'nde okumuştur. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve Edebiyat Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz altmışlarda Milli Türk Talebe Birliği'nin tiyatro müdürlüğünü yapmıştır. bin dokuz yüz altmış bir'de Göksel Özdoğdu ile evlendi. İlk sahneye bin dokuz yüz elli yedi'de İstanbul Yeşil Sahne'de çıkmıştır. Zeki Metin ikilisi olarak Zeki Alasya ile birlikte komedi filmleri çevirdi. İkili, bin dokuz yüz doksanların başında birlikte Zeki Metince adlı dizide rol aldı. Ulvi Uraz Tiyatrosu'nda profesyonel oyunculuğa adım attı. Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nun kurucularındandır. kırk dört sinema filminde rol aldı. İlk filmi ise Tatlı Dillim'dir. Altın Portakal Yaşam Boyu Onur Ödüllerini aldı.